Dönüp zammı yapıştırıyor üstüne. Olan işte buradaki 250 kişi oluyor. Olan aslında memleketi oluyor yani sonunda.
Hepimize oluyor ya vallahi. Şimdi yarın bir paket açıklanacak.
Tabii ki canım.
Bütün piyasanın gözü kulağı da aslında yarın gelecek olan bu şeyde, yani ekonomik reform paketinde.
Hı.
Orada hakikaten birazcık tabii gelen haberler var. İşte özellikle bu portföy yatırımları anlamında, yatırımcıyı çekmek anlamında daha ciddi bazı şeylerin yapılacağı. Çünkü zaten hep aslında benim bütün yayınlarımda da izleyiciler de çok iyi biliyor ama hani sene başından beri baktığınız zaman, hatta ben dün baktım yanlış hatırlamıyorsam Ocak 2020'de gelen portföy yatırımıyla Ocak 2021'de gelen portföy yatırımı arasında yanlış hatırlamıyorsam, şöyle not almışım. Ocak 2020'de 829 milyon dolarmış. Ocak 2021'de 194 milyon dolarmış doğrudan yatırım. Bu doğrudan yatırım tarafı. Portföy yatırım tarafına baktığınız zaman ciddi bir para girişi var. İşte 4 milyar dolarlık bir para girişi var. Sene başından beri hep bahsettiğimiz sıcak para. Şimdi burada aslında
Onların çoğu swap'la gelen para yalnız.
evet aynen. Şimdi aslında yarın hani hem onu sormak isterim. Yarın gerçekten tatmin edici bir Sayın Tayyip Erdoğan açıklamalarından böyle ekonomik reform paketinin içerisinde piyasaların da böyle tatmin olacağı açıklamaların hangi noktalarda gelmesini beklersin? Bir de bu özellikle portföy yatırımlarını daha da cazip hale getirmek için bazı açıklamalar ve yabancının daha çok gelmesini istiyoruz şeklindeki açıklamaları, hani şurada daha birkaç <laughs> zamana kadar sıcak parayı tukaka diyorduk. Şimdi sıcak para gelsin diye, yani bunun doğrusu aslında doğrudan yatırımın gelmesi değil midir? Yani sıcak para faizi işte yükselttik, bir yere kadar getirdik. Gelen geldi. Hani bundan sonra da bu para girişinin devamıyla biz nereye kadar bu modelle yürüyebiliriz ve yarın içinde görüşlerini öğrenmek isterim.
Valla yarın için görüşlerim şu, açıklanacak paketin bir reform paketi adı altında tanımlanacak bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Yani daha çok düzenleme şeklinde bir şeyler çıkacaktır. Ülkede pek çok şeyin anlamını içini boşalttığımız gibi, içini boşalttığımız kavramlardan bir tanesi de reform. Reform ne demek? Yani formu bozulmuş, tekrar forma sokulması gereken reform.
Biz ne kadar bu işi formunu bozduğumuzu kabul ettik ki tekrar bunu reform haline getireceğiz. Biz maalesef yani pek çok alanda, hukukta da, eğitimde de pek çok yerde reform kavramının içini boşalttık. Yarın ortaya çıkacak, açıklanacak Sayın Cumhurbaşkanı tarafından paketin piyasaları tatmin edecek içerikte ve adına gerçekten reform paketi diyebileceğimiz içerikte bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Önce onu söyleyeyim. Yani bizde böyle işte reformcuk olur o, reformsu olur. Ama onun adı reform. Çünkü reformun dünyanın neresinde yaparsan yap bunu, hangi alanda yaparsan yap, genelde ve bu tip bir iklimde siyasetçi için bir bedeli var, bir faturası var. Bu faturayı bu ülkede siyasetçi ödemek istemiyor. Yani yıllardır ben bu mesleğe girdiğim günden beri pek çok abimiz, üstadımız, işte Mahfi Eğilmez Hoca, Atilla Yeşilada abim, Emre Alkin Hoca, adını unuttuğum pek çok Sadi Uzunoğlu Hoca, adını unuttuğum pek çok dostum, abim. Herkes burada bir yapısal reformdan söz ediyor, değil mi? Ne oldu mesela Türkiye'de yapısal reform? Ama biz şöyle anlıyoruz bunu. Hani bu bardağı buradan alıyorsun, buraya koyuyorsun. Reform yaptık diyorsun. Reform değil. Yani reform nedir diye soran ve merak eden varsa Mustafa Kemal'in kurduğu cumhuriyeti ve atmış olduğu adımları bir daha gözden geçirsin. Reform ne oldu anlaşılır burada. Dolayısıyla piyasaları memnun edecek, tatmin edecek bir şey çıkacağını düşünmüyorum. İki, bence piyasa bu hikayeyi biraz yanlış yerden okuyor. O da şu. Kasım başındaki görev değişikliğinden sonra Türk lirasına bir değer kazanma oldu. Ama esas değer kazanmanın olduğu yer neresi? Sayın Cumhurbaşkanı'nın partisinin grup toplantısında, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir hukuk reformu vurgusu. Ya çok enteresandır. Piyasa bir ekonomik reform paketini satın almadı ki. Piyasa bir hukuk reform paketini satın aldı. Şimdi burada biraz elma armut karıştı bence birbirine.
Çok doğru.
Karışıyor. Elbette ki ülkenin ekonomik açıdan sorunu yok mu? Reform yapılabilecek alan, her alanında var. Ama yarın, bir daha söyleyeyim. Yarın çıkacak şeyin bir reform içeriğinde bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla piyasanın beklentisi karşılayacağını düşünmüyorum. Ama ve bunun üzerinden bence çok zaman geçti. Yani biz bazen böyle yapıyoruz. Her şeyi çok konuşuyoruz. Ama piyasa da sana bir zaman tanıyor. O zamanın sonuna geldiğinde de ya da sonuna yaklaştığında hala ortada bir şey yoksa ya ben bir uzayayım, bak petrol fiyatı da yükseliyor. Rusya'da galiba daha iyi para var bana diyor. Gidiyor bir kısmı. Dolayısıyla biz burada hukuk reformu beklerken lütfen kimse de yanlış anlamasın. Memlekette bir şey söylerken de böyle bir herkes bir grup var. Ne söylersen yanlış anlıyorlar çünkü.
Hukuk reformu beklediğin yerde bugün ülke işte fezleke tartışması, parti kapatma tartışmalarının içinde buldu kendini. Ha, siyasi olarak herkesin bir fikri vardır. O beni ilgilendirmez. Herkesin fikrine saygım var. Ama yabancı yatırımcının bu konuyu izlediğini hepimiz biliyoruz. Özellikle fezleke tartışmalarının ortaya çıktığı günden beri biraz kurun negatif ayrışarak yukarı gittiğini, Türkiye'nin risk priminin yukarı gittiğini de görüyoruz. Ha, öbür tarafı, yani ben Sayın Albayrak'la çok top eksik olmasın sağ olsun davet etti. Çok kez bir arada olma, görüş alışverişe bulunma şansımız oldu. Söylediği şey şuydu: ben bu ülkede sıcak para istemiyorum. Bu yani cümleyi bu haliyle tamamlayacaksak ben de istemiyorum. Bu söze hiçbir itirazım yok. Ama ihtiyacın olan o sıcak paranın yerine ne koyacaksın sorusunu bulmamız lazım. Yani Türkiye'nin şu andaki ekonomik gerçekliği o paraya ihtiyacı olduğu yönünde. Türkiye'de bana söylesenize, yani son 5 yıldır direkt böyle doğrudan yatırıp ülkeye bir moral verecek, istihdam yaratacak kaç tane yatırım oldu?
Doğrudan yatırım.
Bir tane var. Bir de Volkswagen yatırım vardı, o da olmadı. Dolayısıyla Türkiye'nin ve tabii bu arada bu pandemi süreci işte ister istemez ticaret zinciri kırıldı, dünyadaki ihracat şeyi düştü, hacmi düştü. İşte Türkiye gibi bir ülkede bence Türkiye ölçeğinde çok zayıf olmakla beraber bir turizm geliri var ama ondan da olundu. Dolayısıyla bu dönemde bu parayı alacaksın. Almak zorundasın. Bunun da bedeli var, bir faturası var. Onun da adı reel faiz. Verince geldiğini de gördün. Ama şunu söyleyeyim. Yani 2020'nin Mart'ında, yani tam hatta bugün Türkiye'de ilk vakanın ortaya çıktığı gün Covid-19. Gelişmekte olan ülkelerden muazzam bir para çıktı. Ve o para çıkarken Türkiye'den de çıktı tabii yani. Şimdi ama sonra hayatın normalleşmeye başlamasıyla beraber gelişmekte olan ülkelere, merkez bankaları atmış olduğu adımlarla beraber gelişmekte olan ülkelere para gelmeye başladı. Bu paranın önemli bir kısmı Çin başta olmak üzere Asya tarafına doğru gitti. Buna da eyvallah, buna da doğru. Ama Türkiye bence yani hisse senetleri piyasasına, işte tahvil piyasasına hak ettiği kadar ve beklediği kadar parayı alamadı. Bugün hala Türkiye'nin bankacılık sektörü borsada ya sudan ucuz hale gelmişse bir daha tarih bu çarpanlarla bir daha bulabilir miyiz? Ondan da emin değilim. Ama yabancı hala burada mal satıyorsa oturup düşünmemiz gereken şeyler var. Burada bence ben hep şöyle anlatmıştım. İzninizle bir kez daha burada da öyle söyleyeyim. Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu ekonomik sorunun temelindeki pek çok unsur ekonomik değil aslında.
Yani Türkiye şu hukuk konusunu çözmesi gerekiyor. Ha ben bunu söylediğimde bana küfür ediyorlardı. Ne hukuk sorunu varmış ya memlekette, beğenmiyorsan git falan diyorlardı. Allah'tan Sayın Cumhurbaşkanı kendi ağzıyla dile getirince ben kurtardım kendimi. Türkiye'nin bu hukuk reformuna, ama demin söylediğim gibi reformcuk değil, reformsu değil, mış gibi yapmak değil. Bizim öyle bir huyumuz var, böyle mış gibi yapıyoruz yani. Gerçek manada bir hukuk reformuna ihtiyacı var. Türkiye bu sorununu çözebilirse, yatırımcıyı bu konuda ikna edebilirse esas TL taraftaki iyimserliğin o zaman gerçekleştiğini göreceğiz.
Ya daha şurada bir sene, 1,5 sene önceye kadar yabancı tarafta yani muhakkak almışsınızdır diye düşünüyorum. En çok kaygılanan, yani ben şeyi hatırlıyorum 2019'da da gelen soruların başında şeydi yani ben ülkeye para gönderirsem parama el konulur mu? Yani hukukun olduğu bir ülkede yani bir İsviçre'ye para gönderiyorsa birisi acaba parama el konulur mu diye bir kafasında soru işareti dahi olmaz veya Londra'ya gönderiyorsa. Ama Türkiye için yabancılarda öyle bir algı vardı ki yani buna biz de bile yürekten böyle bir devamlı bununla ilgili de çok hakikaten o dönem işte Berat Albayrak olduğu dönem, ekonomi yönetiminin başında olduğu dönem ısrarla hep bunu böyle bir şeyin olmayacağını hep altını çizdiler.
Peki bir şey... Doğru.
Ama o kadar da güven sarsıldı ki hani bunun tekrar böyle hani yaşanan bir travma var. Aslında yatırımcıları da bu taraftan şey görüyorum ben. Yani hemen bugünden yarına değişmiyor ki bir şeyler. Yani siz bir ilişki yaratıyorsunuz. Bu güven ilişkisi, özel ilişkilerde de böyle değil mi?
Tabii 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 canım. Aynen öyle.
Ben bazen hani orada böyle Instagram'da zaman zaman eğleniyorum. İşte eğlenceli paylaşımlar. Yani bir kadın erkek ilişkisinde de böyle yani bir kere bir erkek sizi aldattıktan sonra bir daha ona güvenir misiniz gibi bir şey yani bu. Şimdi bir kere biz Türkiye olarak o kadar çok noktada
Niye erkek aldatırsa diye anlatıyorsunuz ya?
neyse bu <laughs> kadın aldatırsa diyeyim o zaman.
Partneriniz aldatırsa diye söylesenize.
Hani çoğunluk öyle olduğu için. Hani kadın aldatırsa da işe geçerli. Erkeklerin daha çok yaptığını düşünüyorsa bu şimdi konumuz bu değil de. Ya, yani biz o kadar aslında bu noktada zorladık ki piyasa şartlarını.
Doğru.
Dolayısıyla yatırımcıların da bu noktada kaygılanıyor olması çok doğal geliyor. Bir de şimdi yarın hani
Saadet Hanım, izninizle bir araya gireyim mi?
tabii
Bu ülkenin vatandaşı, bu ülkede çalışmış, üretmiş, para kazanmış insanların pek çoğu devlet benim bankadaki dövizime el koyar mı acaba sorusunu sordu değil mi size de?
evet inanılmazdı yani daha geçen sene inanılmazdı bu soru.
Yani
En çok aldığım soruydu bu.
tabii, aynen. Dolayısıyla senin ülkenin vatandaşı bunu soruyorsa dışarıdaki adamın bu kadar kaygılanmasına ben garipsemem. Ve şöyle bir şey var. Onun için çok alternatif var. Yani Türkiye illa para getirilmesi gereken bir yer değil ki.
Ve yapısal sorun çözmüş, ciddi getiri sunan pek çok gelişmekte olan ülke var. Yani şunu unutmamak lazım. Bugün dünyada yaklaşık söyleyeyim 20 trilyon dolarlık bir para negatif getirili tahvilde duruyor ya. Yani şöyle anlatayım. 100 dolar veriyorsun. Adam sana bir sene sonra 99 dolar veriyor mesela. Mantıklı bir şey mi bu? Vallahi sen mantıklı dersin, birisi mantıksız der. Ama var mı böyle bir düzen dünyada? Var. Yani biz bence iki şeyi anlamadık. Bir, bu şey var ya mesela neden dolarizasyon var falan. Ya ne anla kardeşim, 28'miş oran. 56'lara kadar gelmiş. Yani vatandaş niye almış bunu? Önce bir onu anla. İki, yabancı niye buradan ya tahvil piyasasında yabancının payı %3'e geldi ya. 3-3. Yani 100 birimlik tahvilin ya da 100 liralık tahvilin 3 lirası yabancının elinde kaldı. Çünkü ne dedin sen? Ben sıcak para istemiyorum kardeşim. Gidin buradan, gidin buradan, gidin buradan. Adam diyor ki tamam ya, bu böyle değil midir yani? Bir yere gidersin yemek yemeye restorana, sürekli böyle biri gelir, hadi kalkın masayı boşaltın, gidin buradan. Peki dersin yani. Adam da gitti. Bir daha söylüyorum. Sıcak para sıkıntılı bir şey midir? Şüphesiz ki sıkıntılı bir şeydir.